Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft hap- hapisten kurtuluş map'inin ilk bölümüyle karşınızdayız. Başka map'ler de gelebilir. Şimdilik oyunumuza bu map'le devam edelim. Şimdi ben daha ben de yeni geldim oyuna. Ne diyor? Görevler falan diyor. Hadi okuyalım. Hikaye: iki yıl önce Minecraft bankasını patlatmak mahkemeye gidersin ve iki yıl sonra müebbet hapis cezası yersin. Buradan çıkışı bulamazsın diyor. Ö- öbür günde ne diyor? Kurallar: bir Survivor'da oynanır. Zorlukta oynayın. Sandıktaki tüm kitapları okuyun. Söylemedikçe blok kırmayın. Örümcek ağı alttaki çimer toprak. Şimdi sonuncuyu okuyalım. Görevlerimiz: demir parmaklıklar arasında geçebilmek. Gardiyanları öldürerek ya da öldürmeyecek. Hapisten kaçmak, köye yerleşmek. Arkadaşlar hapisten kaçıp köye yerleşecekmişiz. Ben okudum. Dur lan, bir şey diyordu orada. Örümcek ağları bunda mı diyordu? Ne diyor? Bunda demiyormuş. Şunda mı diyor? Ne diyor? Örümcek ağı alttaki ki cemir bloğuna demir mi, çimer mi, toprak falan diyor. Biz bunu da atalım şuraya doğru. Ağlardan biz bir geçelim yapış yapış. Acaba şu chest'ten elmas çıktı. Örümcek ağı. İyi, evet, burada on beş yıl önce örümcekler bastı ve öldür, öldürünceye kadar bu ağları çıkarttılar. Şimdi bize bu çapa dışarı çıkmaya yarayacak galiba. Bunu kırar mı bu? Ama söylemedikçe blok kırmayın diyordu. Şimdi ne yapacağız? Şu var. Şimdi bizim burada bir şeyler aramamız lazım galiba. Gelsin kitap. Hop hop. Bu örümcek ağı. Bunlarda bir şey var mı?
Arkadaşlar bunun içinde de şimdi bir şey çıkabilir. Şu an gözüm öyle bir şekilde kaşındı ki. Yok, çıkmadı. Şimdi biz mecburen blok kıracağız bak. Adam kırmayın dedi de biz mecbur kıracağız. Kırmazsak kaçamayız çünkü. Dur ya da kırmayalım bir. Fall off, yağmuru ayarlayalım. Heh, dindi yağmur. Şimdi de şey yapalım arkadaşlar. Game moda geçelim. Game mode. Ben çünkü çok merak ettim. Şimdi normal modumuza geçebiliriz. En misiniz? Ne yapayım be? İki kişilik mi sen? Aa, hadi mantarları toplayalım. Bir kez daha geçelim arkadaşlar öbür moda. Yok, kaçmak yok, öldüreceğim. Elmas çapı oğlum bu. Ortada şu yok. Köyleri ağın içine hapsetmiş. Bunu da, bunu da öldürdük. Bunun da etlerini, her şeyini alalım. Yoksa buraya gelince çıkamıyor mu? Çıkıyoruz biz her türlü de. Şimdi şurayı da kapatalım. Normal game modumuza bir kez daha. Ya da game modumuza geçelim aynen. Anam, her tarafa çıkılıyormuş lan. Buralarda bir şey yok. Anam, katman kayası. Biz şimdi normal game mode sıfır. Deri, deri de aldık. Dur arkadaşlar, biz bir yine game moda geçelim. Burası son, son mu oluyor? Vay, köye uğraşıyoruz, oyunun tadı çıkmıyor. Olmadı öyle şimdi. Biz yine evimize güzel, güzel bir şekilde girelim. Biz en son buradaydık. Şimdi bak. Ben giyineyim. Giyinmezsem olmaz. Setimi alayım. Bir de en iyi setten alalım. Elmas set.
Şimdi çıkalım. T hoppa. Dur lan. Ah, şunu da içine koyduk. Ve giyindik. Şu demiri falan da şunun içine. Hop. Etimizi alalım. Kimse yok mu? İçine başka bir şey gelmiş mi yok? En sıkıcı tarafı bunun. O kadar çok ocak var ki arkadaşlar. Size anlatamam. Biz nasıl kaçacağız ki? İnsan yok, bir şey yok. Blok da kırma diyor. Ben hiç dayanamayacağım. Bir kez daha game moda girip kıracağım ben oyunu. Abi ben bir kere de şuraya girmedim. Sandık var. Polis maaşları. Polis görevlileri aldığı maaş aylık memur sekiz yüz sekiz yüz sekiz yüz, komiser bir buçuk, bir iki yüz, bir üç yüz falan. Başkomiser öyle bayağı para alıyormuş arkadaşlar. Aham kitap verdi. Önemli, okuyun. Memur Joel Sant oluyor. Steve çalışan polis evine girmiş. Komiser Tom Koms yazılar da okumuyor vekildi. Dur bakalım video ne kadar olmuş. iki dakika kalmış. İki parta veriyorum. Haber veriyorum komiserlere. Müfettiş müdürün Steve polis evine girmiş. Emniyet müdürü Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ben şube müdürü, şube müdürü, müdürü, emniyet müdürü Ronaldo, Steve Giraffe hapise kaçıp polis evine girmiş. Steve öyle şeyler işte arkadaşlar. Şimdi bize ne neler var ki burada? Şu ağlar ne işe yarıyor? Çok saçma bir harita. Dur, bitmiş mi? Daha bir dakika var. T. Çok saçma bir harita arkadaşlar.
Ha, burası kaçıştı. Game mode bir. Ne aldık lo biz? Ha, iki tane tabela almışız. Oyun mod güncellenmiş. İngilizcem de yok ki, ne yazdıklarını okuyamıyorum. Aa, suçlular. Steve Giraffe biz banka patlattı. Muhasebe hapis.